Evet, saat dört on iki. Operasyon başlasın.
Şu an şu tipimle tam bir kaçakçıyım ya gerçekten. Süper. Yani şimdi biz niye bu saatte uyandık? Çünkü geçen hafta gittik arkadaşlar ve geçen hafta saat dokuz buçukta döner takıyordu dönerci abi. O dedim abi yeni mi takıyorsun ne güzel falan dedim. Yok dedi bu dedi ikinciyi takıyorum ben dedi. Nasıl ya dedim. Ya işte dedi şeyler dedi. Elektronikçiler. Dedi bu hurdacılar, elektronikçiler falan dörtte beşte geliyor. Biz dörtte beşte başlıyoruz dedi. İnanamadım. Ondan sonra bir tane de telefoncu tezgahını topluyordu saat yine dokuz buçukta. Dedim abi biz kaçta gelirsek bir şeyler buluruz dedim. dört beş gibi geleceksin dedi. Yani dokuz buçukta gidince hiçbir şey olmuyor orada. Biz de bugün dörtte uyandık. Şu an dört elli üç. Ya beşi çeyrek geçe en geç orada olacağız. Çok merak ediyorum neyle karşılaşacağız, ne olacak, ne alabileceğiz, ne satabileceğiz çok merak ediyorum. Ve hayatımda ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Bakalım ne olacak. beş yirmide geldik. Otoparka koyduk arabayı. Önemli birkaç nokta var. Birincisi powerbank. Eğer elektronik bir cihaz alacaksanız bu powerbank'in hem Type-C hem de Lightning portu var. Böyle bir powerbank olması lazım ki cihazlar kapalı olabiliyor test etmek için. Önemli diğer detay da eldiven arkadaşlar. Çünkü her şey aşırı pis oluyor. Mutlaka eldiven yanınıza alın. Şimdi göreceksiniz abuk subuk bir sürü şey elleyeceğiz. O yüzden eldiven olması iyidir. Çünkü çok pis oluyorlar. Çok tozlu oluyorlar. Elleriniz kapkara olur. Evet, ben eldivenlerimi taktım. Hazırım. Şu an ben şok, bildiğim pazar ya burası sabah beşte. Allah Allah. Daha hava aydınlanmadı arkadaşlar. Olaylar çok, olaylar olaylar yani. Hadi bakalım. Size biraz etrafı göstereyim. Alabildiğine her şey var. Antikalar, kıyafet vesaire. Hani bu kalabalık ne ya? Aşırı kalabalık arkadaşlar. İnanılmaz ya. Bu saatte ben şok. Şurada bir hard disk cenneti buldum. Tabii çalışıyor mu çalışmıyor mu? Aslında güncel de yani. iki terabayt, üç terabayt. Şurada dört terabaytlık bir disk var. Ama işte çalışıyor mu? Oyuncaklar da var. Kırılmış. Evet, kazımaya başlıyorum gençler. Şurada değişik bir saat var. Dikesler var ama iyi değil.
Şu neymiş ya bu? Hmm, çalıştığını zannetmiyorum. Voltmetre. Küçükken benim bu setten vardı. Bunun üstüne araba koyuyorsun. Arabalar yarışıyor. Saçma sapan bir oyuncaktı. Bu ne ya? Allah. Yani biz saat beşte gelerek yine mi geç kaldık acaba, onu merak ediyorum ama bayağı bir şey var. Webcam var şöyle. Bunlar da havalı duruyor aslında ya. Bak şu Hostos güzelmiş ha. Çiçek gibi araba. Burada tabii dedenizin fotoğrafını da bulabilirsiniz. Öyle bir şey de var. <clears throat> Tanıyor musun abi?
Hmm, güzel.
Güzel <laughs> kutular var arkadaşlar. Çakma kutular da var. Böyle saçma bir durum ya.
Bu önemli ama ha, millet bunlar için
Ama mesela şunlar herhalde şey, bazıları için zevkli bir şey. Mektuplar falan var. Alıyorsun. Okuyorsun. Belki de bunları pazarcının kendisi <laughs> yazmıştır, o da ayrı bir durum da. Ama eski oldukları belli. Herkes bir şeyleri tırmalıyor. Vay, hoparlör var. Ben hoparlörü çok severim ya. Bana müthiş bir icatmış gibi geliyor. iPhone on bir kılıf. <laughs> Şunlar neymiş ya? Lan enteresan. Damacana pompasının başı var arkadaşlar. Pompa başı isteyen. Ya bana böyle bir şey lazım ama orijinal mi değil mi? Anlaması çok zor. Abi bir takabilir misin şunun arkasına? Işık falan yanıyorsa orijinal değildir. Çünkü ışıklı olanlar genelde şey oluyor. Lan acaba orijinal mi ya? İmkan vermiyorum ama. Hani temiz temiz de görünüyor.
bence de değil.
Bu da hep lazım olan bir şey, biliyor musun? Bak Bluetooth'lu bu. Bunlar çakma. Bunları da Bluetooth'lu yapıyorlar. Böyle şey, bunu sen takıyorsun ama bu Bluetooth'lu alıcıya dönüşüyor.
Onun Type-C'yle olanı yok mu acaba ya?
Aa bak onu anlarız.
Benim tablete göre
Bir daha takıp Bluetooth'unu açsana abi. Şunu takıp, şunu takıp. Bluetooth'a gir abi. Yanımızda kulaklık yok olsaydı. Ha, Beats olarak görüyor.
hmm,
Yok ya. Çıkar abi şimdi. Kapat tekrar. Sonra tekrar tak. Acaba o muydu ya? Bak şu Lightning diyor ya, herhalde o. Dur abi bağlansın bir. Bağlandı şimdi değil mi? Çıkar onu. Bağlı değil. O zaman bu Bluetooth. Dolayısıyla orijinal değil. Bunu anlamış olduk.
normalde Bluetooth gibi görmemesi mi lazım?
Tabii normalde Bluetooth görmeyecek abi. Direkt bağlanacak. Bunların hepsi Bluetooth.
Zaten burada da şey
E yine de arada kaynayabilir, anladın mı? Bu arada bu Bluetooth ben almadım ama siz alabilirsiniz. Ha bu ne kadar? on liraymış fiyatı çünkü bayağı iyi. Normalde elli altmış liraya satıyorlar. Ve çalışıyor yani, o da güzel bir şey.
Benim işim.
Uçabiliyor mu abi? Ne kadar? altı yüz elli. Güzel. Bizim sektör burada arkadaşlar. Artık ne kadar joystick, klavye, mouse istiyorsanız var. <laughs> İçinde ağırlığı bile var. Ama yani bayağı kötü durumdalar. Hiç alınacak gibi değiller. Bir de böyle e, iTunes cihazların adaptörlerini de bulabilirsiniz. Ben fikir olsun diye bunları da göstereyim size de. Bit pazarında ne var ne yok diye merak ediyorsanız böyle eski bir cihazın kaybolan bir parçasını bulmanız çok muhtemel. Ben saatten anlamam ama bayağı bir saat de var. Şu
Baksana G-Shock var orada.
tablet, mablet ne ararsan artık. Bu ne mesela? Bir tane tansiyon aleti buldum ve bayağı çalışıyor arkadaşlar. Hatta titriyor da. Ama şeyi yok. Şuradaki aparatı yok. Bunu da bulursam bunu gelip alacağım. Başka bir yerde belki onu bulurum. Ama şey çalışıyor yani. Çok merak ettim ne kadar düzgün çalıştığını. Aynen bunlar bulunamayan şeyler ya. Böyle şeyleri arasan bulamazsın işte. Evde vardır kameram, bu kaybolmuştur, bozulmuştur. O zaman buna biz kola takılan aparattan arıyoruz. Bulursak gelip bunu alacağım. Arkadaşlar pazardaki en mantıklı şey bu, çorba.
Evet, çorbacı geldi, çorbacı.
Arabayı gördüm ya. Nikko. Nikko çok iyi bir oyun oyuncak markası, Japon. Çalışıyor mu acaba ya? Vay yavrum. Acaba çalışıyor mu ya?
Çalışıyor abi.
Bu çalışıyor mu? Ne kadar?
beş yüz lira abi.
beş yüz lira. Açık yani şu an. Bayağı iyiymiş ya.
Şarjı marjı var mı baba?
Vay be.
Güzelmiş ha.
Çalışıyor aktif abi. Bardak yok ama. Bak bir tarafı farklı, bir tarafı farklı çalışıyor. Tank hesabı. Sadece e, bir yön, bir teker, bir taraf bir teker.
Aynen aynen.
Bunlar iki yüz lira abi.
Vay be.
Onlar da şey.
Takla atınca da devam ediyor.
Kapattım. En son ne olur abi bu?
Abi dört yüz elli sonu.
dört yüz elli son.
Şarj aleti de burada.
Şarj aleti de var.
Bir eksiği şu kapağı.
Kapak eksik. Güzel, aklımızda bulunsun.
İkinci el internette bin lira falan yani. İkinci el
Zaten evet.
Tamam.
yok abi.
Ya bu arabayı beğendim ha. Araba beni heyecanlandırdı yani ama neyse bakalım, belki alırız da. Oynayacak çocuğumuz yok. Belki içimizdeki çocuk ortaya çıkar oynarken.
Arkadaşlar bir risk alıp hard disk almayı planlıyorum. Şurada bir tane üç terabayt var. Bunu gözüme kestirdim. Daha yüksek var mı ona bakıyorum. Hard diskler ne kadar abi?
yüz lira abi büyükler.
Peki çalışıyor mu abi yoksa yedek parça?
Denenmemiş abi.
Denenmemiş.
Denenmeden buraya getirdim abi.
Risk diyorsun, istediğini al. Şans.
Şansına bahtın abi.
Madem şansımızda şansımıza büyük oynayalım ya. Şurada bir üçlük var da herhangi bir şey görünürde yok. Kırık çıkık. Sökülmüş gibi de durmuyor. Ben bunu alacağım ya. Ne diyorsunuz gençler? Çalışırsa büyük bomba. En son ne kadar olur abi?
Standart fiyat abi yüz lira.
seksen olur.
Kaç tane alacaksın abi?
Bir tane. Şans. Tamam. Bunu al. Bunu alayım. üç terabaytlık Seagate aldım arkadaşlar. Bakalım şansa çalışırsa güzel bomba. Çalışmazsa da içindeki diskleri söküp bakarız ne var ne yokmuş diye içine bakarız. Hard disklerin içi de güzel. seksen liraya aldım pazarlıkla. yüz lira normalde. Eyvallah abi, hayırlı işler. Evet arkadaşlar. Bu ne böyle? Kablo cenneti. Eski iPad'iniz varsa eğer, burada bir sürü iPad kablosu var. Gelip alın. Aha. Ya çakma işte, orijinal olsa. Apple Watch var arkadaşlar. İlk Apple Watch'u ben buldum.
Sapı yok ya.
Apple Watch. Apple Watch gizli model. Yani bu güzel bir şey aslında da çalışıyorsa eğer alınır. Biraz şişmiş. Çalışıyor mu acaba? Telefonunu versene be abi. Ama içindeki pil o kadar şişmiş ki. Direkt havada duruyor yani, şey değil. O yüzden almak çok tehlikeli. Şimdi bayağı bir gezdik, yorulduk. Haliyle kahvaltı yapacağız. Bir tadım da yapacağım şöyle. Karışık tost inanılmaz güzel görünüyor. Tamam işte pazardaki en güzel şey bu arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Burası Kadıköy'de cuma günleri kurulan bit pazarı ve bence güzel bir şey bulmak zor. Gerçekten çok zor. Ya birçok şey çok eski ve kullanılabilir durumda değil. Ama insanlar nedense gerçekten de saat dörtte burası ana baba günü yani. Biz beşte geldik. Gerçekten inanılmaz hala. Mesela şu anda saat altı kırk yedi. Neredeyse iki saate yakın gezmişiz. Bir buçuk saat gezmişiz. İnanılmaz kalabalık. Çok bir şey alamadım. Yani hiçbir şey beğenemediğim için alamadım. İşe yarar bir şey yok. İşe yaramayan bir şey de para vermek istemedim. Ama hard diski çok merak ediyorum. Şimdi eve gidip test edeceğim. Videonun sonunda da e, hard diski test etmiş olacağız. Eğer çalışırsa bomba zaten. Çalışmazsa da canımız sağ olsun. İçini söker, içine bakarız. Hard disklerin içi çok enteresan oluyor. O zaman hard disk testinde görüşürüz arkadaşlar.
Geldik en önemli kısmı arkadaşlar. seksen lira üç terabaytlık disk aldık mı alamadık mı şimdi onu göreceğiz. Sistemi kurdum. Birazdan anlatacağım nasıl bir şey olduğunu. Çalışırsa muazzam, çalışmazsa da artık bakacağız arkadaşlar. Hemen size sistemi anlatayım. Şimdi hard disk burada arkadaşlar. üç terabayt gördüğünüz gibi sistem tamamen bu şekilde bağlantıları yaptım. Bilgisayara bağlamadım. Güç vereceğiz. Şimdi güç verdikten sonra olacak şeyler. Diskten ses gelmezse bozuk. Diskten ses gelir ama kafa sesi gelirse bozuk. Ses gelir ama sorun yoksa süper. Bu sefer sisteme bağlayacağız. Bilgisayara bağlayacağız. Bakalım ne olacak. Heyecanlıyım. İzninizle hemen güç veriyorum arkadaşlar şu anda. Verdim, dinleyelim. Hiçbir ses yok. Ne tıkırtı var ne sıkırtı. Yok. Güç verdik ama çalışmıyor. Madem çalışmadın, biz de seni söker. İçini arkadaşlarıma gösteririm. Ya öyle bir şey ki hiç çalışmaması çok moral bozukluğu oldu ya. Resmen seksen lirayı boşalttım. İçinden <laughs> disk çıkmayabilir bile, şu an o kadar şüphelendim. Demek ki arkadaşlar oraya hard disk almaya gidiyorsanız laptopu falan götürüp artık taşınabilir bir sistem kurup gitmek lazım. Açıyorum. Normalde bunun güvenlik etiketi olur. Bu cihazda yok. Şuralarda da mı var acaba bir şeyler? Şurada da varmış. Demek ki sökülmemiş daha önce. Çünkü buradaki etiket sağlam. Oo. İşte bir hard diskin içi arkadaşlar. İnanılmaz. Çok güzel ama çalışmıyorsun be güzelim ya. Ama diskleri falan inanılmazdır. Şu an bozdum zaten. Böyle. Valla pek mutlu son olmadı. seksen lirayı çöpe atmış olduğum gibi bir şey oldu ama olsun, yine de güzel bir aksesuar, böyle koyarım artık vitrine durur. Böyle videoların devamı gelsin diyorsanız arkadaşlar mutlaka takip edin. Çanı açın. Bizi sosyal medyada takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.
ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מעץ אמוני. ישמח חתני.